Bak ne diyor bana, anan adı satır rahat otur, ağzını kırarım diyor.
Çalışabilmem için bana bir yazı, git beni çıkar falan yaptı.
<laughs>
Kızım yarın verdi abi.
Bacak uzunsa hala hava tuttururlar.
Abi yer istiyorsa kimse kendini öyle ver, benim istediğim.
Bunu Karayazu'ya götürdüler. Oraya bir şey getirdiler.
Ondan sonra sonra
Bu Karayazı'da okudu.
Bu Tayyip'i bir daha anlatır dayı.
altın dedi o tarafa.
Tayyip'i bir daha anlatır da Tayyip'i.
Oraya git bakayım altın var.
Adını önce oradan başla. Ha, çekiyorum bak. Kameraya çekiyorum.
İsmin Erecep, vatandaş devamlı oyunu sana verecek.
Hesap geçti.
Başbakan olarak başında seni görecek, başbakanla muradına erecek dedim.
Tamam imza attım. Bunlar da imza aldı. O direkten öbür tarafa geçilmeyin kadar. Bir tavuklarını
Bir ismin de Tayyip, sen mi yaptın onları meclisten kayıp, sana dil uzatmak ayıp dedim.
Tavukları aldılar. Ondan sonra abi saat 9'da orada.
Daha ne diyeyim ben? Partin ak, lambanı yak, milletine bak, seni başımıza gönderdi Cenab-ı Hak dedim.
Ben geçtim. Geldim zaten. Ulan bir gittim ki anam 2-3 tane erkek giymiş.
Soyadın Erdoğan, sen misin onları meclisten kovan?
Ekip komple boğanın üstüne.
Türkiye dikmediler bir tane soğan, onun için darman duman oldular.
Benim 3 saat oradan geçiyor. Ondan sonra selamünaleyküm aleyküm.
<laughs> Başbakanım. <laughs>
Allah nasip ederse bilen bir günde.
Başbakan hele burada okudu, burada savuş dedi.
Tamam. Ben de yeni çiftliğe gidiyorum diye. Yeni çiftliğe gittim. Bir de hikaye güzeldi.